Ağır ağır başlayın, mendilleri sallayın. Ağır ağır başlayın, mendilleri sallayın. Kızlar hep zılgı çeksin, erkekler tev tev desin. Kız
Hakimiyet TV'den herkese merhaba. Ben Feyza Nur Dikici. Kameraman arkadaşım Hasret Kantarcıoğlu ile birlikte Harput'tayız. Elazığ'a yepyeni bir değer kazandırılıyor. Marvel Gül Bahçesi'ndeyiz. Yanımızda Aydın Doğan var. Aydın Bey, ne zamandan beri burayı yapıyorsunuz?
2020'den beri yapıyoruz.
Yani 4 senedir yapımı sürüyor.
4 senedir.
Peki içeriğinden bahseder misiniz?
Ya içerisinde bungalov evler, hobbit evler, ondan sonra yazı sinema, çay bahçesi, lokanta, kendin pişir, kendin ye tarzı bir şeyler yapıyoruz. Elazığ'da olmayan bir şey.
Peki yazlık sinemadan bahsederken az önce de bahsettiniz. Sinema ücretsiz.
Sinema ücretsiz olacak. Ya herkesin yediği işini verecek.
Destek almadınız, herhangi bir destek.
Herhangi destek almadan.
Tamamen kendiniz, kendi emeğinizle.
Kendimiz. Hı hı.
Gibi yerim petek petek. Bir o yana bir bu yana, bakmaz mısın hiç bu yana? Başkasında gönlün yoksa anama da diyesin kaynana. Bir o yana bir bu yana, bakmaz mısın yar bu yana? Başkasında gönlün yoksa anama da diyesin kaynana.
Kurban Bayramı itibariyle açılışı gerçekleştirilecek olan Marvel Gül Bahçesi Elazığlı vatandaşlara Karadeniz bölgesinde aratmayan görüntüler sunacak. Peki açılışını ne zaman yapacaksınız?
Hedefimiz bayramda vatandaşlarımıza kazandırmak.